P bir asal sayı ve M pozitif bir tam sayı olmak üzere yirmi bir çarpı P artı bir eşittir M kare eşitliğini sağlayan kaç farklı P asal sayısı vardır diye sormuş. Bakın biz yirmi bir çarpı P biri karşıya attığım zaman M kare eksi bir elde ederim. Burada M kare eksi bir nasıl yazılır? M eksi bir çarpı M artı bir. Şimdi yirmi bir çarpı P'de P asal sayı olduğu için çarpanlar ne? P ve bir'dir. Yani kendisi ve bir. Burada eşitliği sağlayabilmesi için P üç olabilir. P üç olursa bakın burası M sekiz olur. sekizden bir çıktı yedi. sekiz bir daha dokuz. yedi çarpı dokuz. Yani P üç olduğu zaman bunun çarpanları da yedi çarpı üç çarpı üç olacağı için burada dokuz kere yedi altmış üçü sağlar. Bir de sağlayabilen tek sayımız P yirmi iki olur. Pardon, P yirmi üç olursa asal sayı olaraktan M buradan yirmi iki olur. Bu da ne yapar? yirmi bir çarpı yirmi üç yapar. Karşı tarafta yirmi bir çarpı yirmi üç olur. Yani iki tarafı da eşitliğini sağlayan bizim iki tane farklı asal sayımız var. Biri üç, biri yirmi üç. M, N, L, K dikdörtgeni dört küçük dikdörtgene ayrılmış ve bu dikdörtgenlerin içlerine alanlar yazılmıştır. Buna göre M, N, L, K'nın alanı soruyor. Yani hepsini toplayacağız. Benzer terimler toplanır. X kare, x kare, x kareden dört tane var. O zaman dört x kare. X'li ifade bir, eksi x var. Bunlar gitti. Başka da yok. Sabit terim eksi dört, eksi iki daha eksi altı, eksi sekiz, eksi dokuz yapar. dört x kare eksi dokuz. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere ifadesinin eşitini bize bakın burada sevgili öğrenciler sormuş. Biz şu birinci ifadeyle dördüncü ifadeye baktığımızda burada nedir? Bakın B artı C ile A'nın toplamı B artı C ile A'nın farkını vermiş. Yani aslında burada neyi gösteriyor bana? B artı C'nin karesinden A'nın karesini çıkar. İki kare farkını yapmış. Çarpı. Şu iki ile üçüncü terimlere baktığımızda da burada bakın B eksi C ile A'yı toplamış. Sonra burada B eksi C, C eksi B'ye dönüşmüş. Yani eksiyle çarpılmış. O zaman bu da nedir? A kare ile B eksi C'nin karesinin farkı.
Biz bu ifadeleri parantez içlerinde düzenlersek bu nedir? B kare artı C kare artı iki B C demek eksi A kare. Şimdi şuraya dikkat edelim sevgili öğrenciler. A kare eşittir B kare artı C kare diye verilmiş. Yani şu ifade aslında ne? A kare. Bu A kare ile de bu A kare gitti. Burada ne kaldı? iki B C kaldı. Aynı ifadeyi burada da yazarsak B kare artı iki B C artı C kare. Burada A kare. Bu B kare ile bu C karenin toplamı bakın nedir? A kareye eşit. O zaman bundan bu gitti. Burada ne kaldı sadece? Eksi iki B C. O zaman kök içim ne oldu? iki B C ile eksi iki B C'nin çarpımı. O da ne yapar? Pardon, şurası eksi iki mi oluyor? Ha, eksi şu eksiden çarpınca artıya dönüşüyor. Şurada bir eksi verdi. Artıya dönüştü. Artı iki B. O zaman dört B kare C kare olur. Bu da ne olarak çıkar dışarıya? iki B C olarak çıkar. Toplamı bir tam kare olduğuna göre x'in alabileceği en büyük değer kaçtır diye bize sormuş. Şimdi ben x'in değerini büyütmek için şu tabanları küçültmem lazım. X dört üzeri yirmi üçü nasıl yazarım? iki üzeri yirmi altı. Çünkü dört ikinin karesi, yirmi üçten çarptık. iki üzeri ha, kırk altı pardon. Artı dört üzeri doksan dokuzu iki üzeri yüz doksan sekiz diye yazarım. Bunu da bakın sevgili öğrenciler iki çarpı iki üzeri yüz doksan yedi diye ayırırız. Artı şu da iki üzeri x'in karesi oluyor. Yani burada aslında ben ne elde ettim şu olaraktan? iki yani tam kare neydi tam kare? Birincinin işte karesi. O zaman bu nedir? Birincinin karesi olacağı için bu kaç olmak zorundadır? iki üzeri yirmi üç. İkinci terim ne? iki üzeri x. Şimdi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ile ikincinin çarpımının, yani şu iki ifadenin çarpımının iki katı kaçı verecek bize? Ortadaki terimi verecek. Yani iki üzeri iki çarpı iki üzeri yüz doksan yedi. Buradan şu ikiler zaten gitti. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsam x artı yirmi üç eşittir yüz doksan yediye. X buradan ne çıkar? yüz doksan yedi eksi yirmi üç. Oradan da x dört yüz yetmiş dört buluruz.
Aşağıdaki kısa kenarı sekiz x artı dört metre, uzun kenarı on altı x artı altmış dört metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsaya yapılan iş yerlerinin krokisi verilmiş. Alanları eşit dört adadan oluşuyor. Bu arsada birinci ve üçüncü adalar dört eş bloklara, ikinci ve dördüncü adalar iki eş bloklara ayrılmış. Buna göre ikinci ada birinci blokun alanı, ikinci ada birinci blokun alanıyla üçüncü ada dördüncü blokun alanı dan kaç metrekare fazladır diye sormuş. Yani aslında bu bunun iki katıdır değil mi? Yani burayı ikiye bölüyorsan, burayı dörde bölüyorsan bu bunun iki katı alana sahiptir. Buradan bakalım. Şimdi uzun kenar on altı x artı dört ise dört bölüme ayırdığım zaman her birine ne kadar düşer? Birinci bloğu şöyle yazarsak birinci blok. Şu kısmına kaç düşer? on altı x artı altmış dördü dörde bölersek buradan ne yapar? dört x artı on altı gelir değil mi? Şurası dört x artı on altı. Diğer uzun kenarına baktığımız zaman sekiz x artı dördü ikiye bölmüş. sekiz x artı dördü ikiye bölersek ne yapar? dört x artı iki olur. Yani şurası da dört x artı iki. Bu benim şu an neyim? Birinci bloğumun alanı. Ne yapar bu da? on altı x kare altmış dört, sekiz de buradan yetmiş iki x yapar. altmış dört x sekiz x daha yetmiş iki x. Burası da otuz iki. Şimdi dördüncü bloğun alanına baktığım zaman dördüncü blok. Dördüncü blokta bunun neydi? Yarısı kadar bir alana sahip normalde. Yani bunun yarısı ne yapar? ikiye bölersek hepsini sekiz x kare otuz altı x artı on altı olur. Çıkart diyor ne kadar fazla diye. Bundan bunu çıkarttığımız zaman çıkarırsak on altı x kareden sekiz x kare çıkarsa sekiz x kare kalır. yetmiş ikiden otuz altı çıkarsa otuz altı x kalır. otuz ikiden on altı çıkarsa on altı kalır. Yani sekiz x kare otuz altı x artı on altı şeklinde ne yaparız? Alanını buluruz. Aşağıdaki bir tiyatro salonunun koltuk düzeni gösterilmiştir. Koltuk düzeni x sıra halinde olup her sırada x kare tane koltuk vardır. O zaman toplam nedir burada? Toplam X çarpı x kare kadar koltuk var. Yani x küp. X y'den büyük olmak üzere y tane sıranın her birinde y kare tane koltuk boştur diyor. Buna göre tiyatro salonundaki dolu koltuk sayısına. Boş olanlar nedir? Y tane sırada y kare tanesi boşluk var. Yani y küp. O zaman dolu alanı soruyor bize. Nedir? X küpten y küpü çıkarırız. Bu da nasıl yazılıyordu? Çıkarma halinde yazıyorduk. Sonra x kare artı xy artı y kare şeklinde.